Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz rüyaları teşrif eder mi? Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz rüyalar üzerinden ümmetine bir takım nasihatlerde, tavsiyelerde bulunabilir mi? Elbette rüyaların hak olduğunu, hakikat olduğunu bütün ehli sünnet ve cemaat Müslümanlar kabul ederler. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz'i rüyada görebilmek büyük bir bahtiyarlık, büyük bir lütuftur. Fakat Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz'i rüyada gördüğünü söyleyen kimsenin hakikaten Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz'i görüp görmediğini bilemediğimizden ve bunu doğrulatma imkanımızın da olmamasından kaynaklanan nedenlerden dolayı bu kimselere karşı ihtiyatlı yaklaşırız. Bir kişi Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz'i rüyasında görmüşse onun için bu büyük bir lütuftur. Bunu kendi hususi dairesinde değerlendirir ve bununla Allah'ın kendisine bir nimet vermiş olmasından dolayı sevinir. Belki çok dar bir çerçevede kendi yakınlarıyla bunu paylaşabilir. Fakat bunu ümmeti Muhammed'e benim üzerimden bir duyuru yapıldı şeklinde aktarması asla doğru olmaz. Hatta birçok sakıncaları beraberinde getireceği için böyle bir takım ifadeleri kullanmamız, bunlar üzerinden Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz'i bir takım şeylerin pazarlanmasına aracı yapmaya kalkmamız asla doğru olmaz, caiz olmaz. Böyle haberleri bizlere getiren kimseleri çok iyi tanıyor ve güvenilirliğinden de emin olabiliyor isek, onlarla ilgili hüsnü zannımızı kendi dar çevremizde ancak paylaşabiliriz. Ama işte namazında, niyazında, abdestinde, guslünde şöyle takvalı, böyle çok muhterem bir zat rüyasında Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz'i görmüş ve bize şunları şunları tavsiye etmiş diye başkalarına böyle haberleri yaymak asla ve asla doğru bir davranış olmaz. Bizler için caiz olan bir hareket olmaz.